Verdik abi.
Esme deli rüzgar esme, yaprak düşer
Defa verdik abi.
Yorgunluk molası, yorgunluk.
Ama trafik geldi.
Bak, trafik bizi denetlemeye geldi ha.
Esip de yollar gezme, vay dile yolcum güzel yol incir. Yolcum güzel yol incir. Esip de yollar gezme, vay dile yolcum güzel yol incir. Yolcum güzel yol incir.
Maho video mu yapıyor? Video yap Maho, video. Gelmedi abi köylüler, ne yapalım? Biz de gücümüzün yettiği kadar yapacağız Allah'ın izniyle.
Fahri abi. Kolay gelsin. Mehmet abi kolay gelsin.
Eyvallah abi, nereye gidiyorsun? Çarşıya mı?
Yok.
Hadi güle güle.
Mahmut Bey. Abi Allah'ı seversen
Benim canım iki gözüm, sen gidince gülmez yüzüm. Benim canım iki
Mahmut abi kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin muhtarım.
gözüm, sen gidersen gülmez yüzüm.
Ali, Ali Koyuncu'ya atalım da yayınlasın.
Çalmaz olur garip sazım, mızrap güzel tel incir.
Evet, Koksal Konukçu mezarlıkta otları biçiyor, temizliğini yapıyor.
Mızrap güzel tel incir.
Tüm köylüyü bekliyoruz.
Çalmaz olur dertli sazım,
Var olasın lan Maho. Vallahi sana helal olsun.
mızrap güzel tel incir.
Abi burada illaki bir şey yapmak değil.
Mızrap güzel tel incir.
Burada bulunman yeter. Teşekkür ederim. Mahmutcuğum.
Hadi.
Kilidi sofrasını çek şöyle.
Geri git, geri geri.
Sivas'a git arayı aç da ortaya.
Bir kere çarpıyor telefona. Doğru düzgün çekmiyor. Araya bak.
Mal karşıdan da çek, ayıp ediyorum. Benim en yakın akrabam.
Gidenler gelmez geriye, gözyaşım senden hediye. Gidenler gelmez geriye, gözyaşım senden hediye. Leyla buradan gitti.